Alkış yap.
C E yap. C E. Hani nene?
Ee,
Yap C E, tekrar C E.
senin hak sahipliğin var mı? Yok. Hak sahipliğin var ama değil mi? Sen Emek Mahallesi'nde.
Bak, güzel, parası çok güzel geldi.
Ee, düzeltir zaten, durmazlar burada. Bakma oraya kaçar gider gelirler. Hava almaya.
Allah Allah. Nasıl yani? Biz de zaten
Bırak gelmesin oynasın.
zamanında daha iyi yapsaydı.
Gider misin?
Ama bir kimse bilmezdi.
Bak bak.
Zannedilir yani.
Alparslan gel gel.
Gel oğlum.
Saldırabilir çekme. C, C, E. Torunum.
Dur annem.
Gel. Gel bebeğim. Al, gel. Gel. Ver kalemi. Kalemini.
ترى يشك بعينه.
Bak.
Film gibi.
Buradan da gıdı gıdı. Buradan.
On dokuz çocuğum var.
Saysana bir abi.
İsimlerini mi sayayım? En büyükleri Kenan. İkincisi İsmet. Üçüncüsü Beyazıt. Dördüncüsü Bostan. Beşincisi Halil İbrahim.
E beş etti.
E onlar kızdır. Onların isimleri sayayım mı?
Saysan kızlar sayılmaz mı?
Gülseren, Nahide, Ayşe, Fatma. Deprem biliyorsunuz Antakya'da yani kalan bir şey kalmadı. Çocuklarımız dışarıda kaldı. Ee, hanım duvarın altında kaldı. Bir iki üç yerinde yaralandı. Ee, buraya dört gün oldu filan taşınmışız. Allah razı olsun devletimizden. Yani bundan iyisi can sağlığı. Gereken yardımları da bize yaptılar. Sağ olsun Murat Bey geldi. Belediye başkanlarımız geldi. Milletvekillerimiz geldi. Hepsine teker teker teşekkür ederim. Allah iyi geçti, Allah'a çok şükür. Murat Bey de iyi bir insandır. Gereken bir şeyler bizi sordu. Biz de gereken ne gerekiyorsa cevabını verdik. Dedim ki size, bende on tane çocuk var. E saydım, beş tanesi erkeği saydım. Kızları saymayınca e dedi sen on tane dedin. E burada beş tane var. Bakalım dedim, kızları saymamıştım. on tane çocuk. Ee, en büyükleri Kenan, İsmet, Beyazıt, Bostan, İbrahim Halil, Gürseren, Nahide, Fatma, Ayşe. Ev bundan iyisi can sağlığı.
Bundan iyisi can sağlığı. İyidir Allah'a çok şükür. Bin şükür Allah'a.
Odalar.
Devletimizde gereken yardımı da yaptı. Onlara da çok çok teşekkür ederim. Sayın Bakanımıza teşekkür ederim. Allah razı olsun kendilerden.
Sayın Bakanımız burada babama e, şimdi kendisinin burada bakanımız geldiğinde sadece biz vardık babamın çocukları olarak. E, kaç tane çocuğum var deyince babam on deyince bakanımız bir, bir anda baktı böyle kendisine. E dedi nasıl dedi on tanesi nerede? Dedi bunların hepsi dışarıdalar. E dedi sayabilir misiniz kendisine? Dedi sayarım. Önce babam beş tane erkeği saydı. Durdu. E, bakanımız dedi beş oldu. E kızlar da var daha dedi bakanım dedi. Bakanımız da bir gülme aldı zaten orada. Yani güzel bir sıcak bir ortam oldu burada. Kendilerinin arasında mesela büyüklerimizin burada bizimle beraber olduğunu, yani bizi yalnız bırakmadıklarını bizzat kendi buraya gelip de göstermeleri bile bize gurur verdi. Babamın evi gerçekten çok güzel. üç artı bir. Yani çok sıcak, çok da güzel bir yer. Manzarası olsun, konumu olsun, havası olsun. Gerçekten de hani insanların hani kafasını sokup da rahat yaşayabileceği bir ortam yaratmışlar. Sayın Bakanımızdan Allah bin kat razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da bin kat razı olsun. Bu kadar kısa bir sürede, bak bu kadar kısa bir sürede bunu yapabilecek veya bunu oluşturabilecek bence başka bir millet yoktur. Allah Türk milletinden razı olsun. Ben erkeklerin ortancasıyım. İki büyüğüm var, iki de küçüğüm var.
Peki sen sayabilir misin abi bir nefeste?
Bir nefeste mi? Kenan abim, İsmet abim, ben, Bostan, Halil, Nahide, Ayşe, Fatma, Gülseren.
Bak filan da.
Oğlum al, al. Bir, iki, üç.
Çok hem de.
Çok.
Hem de çok beğendim.
Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bak. Sen öksürüyorsun diye öksürüyor.
Bana gülüyor.
Adı ne?
Aziz Cihan.
Aziz.
Çok teşekkür ederim bakalım.
Allah kolaylık versin. Sağ olun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyiyiz. Al bakalım sana bebek. Sana da araba. Barcelona iyi gidiyor değil mi bu sene? Ha? Kolay gelsin. Memnun muyuz? Güle güle oturun. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür. Sizi gördük daha iyi olduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Nasılsınız?
İyi şükür Allah. Sağ olun.
Allah iyilik versin.
Sen nasılsın?
İyi, sağ olasın. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Şöyle mi oturalım? Adın ne senin? Bünyamin.
Cuma Refik Çakıcı.
Senin?
Babam.
He, baba.
Oğlum böyle gel. Bünyamin.
Hanımla bir oğlum var, Antalya'da çalışıyor.
He, Antalya'da. Şeyler, çocuklar?
Çocuklar şeyde, Güldere'de yerleri var.
Çıktı mı, bitti mi sizinki?
Bitti Allah'a şükür.
Oturuyorsunuz Hayırlı olsun.
Oturuyoruz.
Dileklerini getirdik. En fazla etkilenen ilimiz oldu. Yıkılanlara, hak sahibine baktığınızda neredeyse depremin üçte biri burada gerçekleşti. Çok zor, zor günler geçirdik hep birlikte. Ama hani bir olduk hep birlikte, o mücadeleyi yaptık. Devletimizin sayesinde ve gerçekten sizlerin sayesinde bu hale geldik. İnşallah tüm kardeşlerimiz, tüm vatandaşlarımız, vatandaşlarımız bu hale gelene kadar biz çalışacağız, çabalayacağız. İstiyoruz ki herkesin yüzü sizin gibi gülsün.
Allah
Allah razı olsun.
Bu devlet başımızda oldukça güler.
Memnun muyuz?
Biz yemeyeceğiz.
Kaç artı bir ev?
Üç artı bir.
Üç artı bir. Gel.
Bravo. Ha. Allah'ına kurban.
Gel bakalım Bünyamin. Akıllı bu ya.
Dedeye de benziyor.
Saçlar da ne güzel olmuş ya. Kim yaptı bunları? He?
Sizinki de çok güzel olmuş.
Ne sürdün saçına?
Yer.
Jel. Sevdin mi buraları?
Sevdim.
Sizin ev mi güzel, bura mı güzel?
Bura.
Bura mı güzel? Niye?
Park daha yakın.
Park daha yakın.
Ve burası şey geniş birazcık.
Geniş.
Geniş.
Tabii ya.
Büyü, büyüyünce ne olacağım Bünyamin? Ne olacağım büyüyünce?
Polis ya da doktor.
Senin kaç çocuk var Cuma abi?
Dokuz tane elini öper.
Dokuz tane. Maşallah. Maşallah. Kaç erkek kaç kız?
Beş oğlan, dört kız.
Say bakayım bir solukta hepsinin ismini sayabilir miyim?
Çocuklar En büyük Kenan.
He.
Ondan sonra İsmet.
He.
Ondan sonra Beyazıt. Ondan sonra Halil. Ondan sonra Bostan. Öyle gidiyor sıra.
Söyle söyle bakalım.
Tamam, bu çocuk erkekler.
Öbür, öbürleri?
Kızlar Gürseren, Nahida, Ayşe, Fatma.
Ha. İsimleri de kolay koymuşsun sonra böyle hatırlayınca. <laughs> Cuma abi bir sıkıntınız, bir eksiğiniz, isteğiniz var mı bizden?
Allah ya Rabbi sağlığınızı, afiyetinizi isteriz. Başka olacağı kadar olmuştur. Bin şükür Allah'a.
Allah razı olsun.
Yani bin şükür. Söyleyecek bir lafımız yok.
Eyvallah.
Allah sizi korusun ve memleketimizi Allah korusun.
Amin, amin. Hepimiz inşallah. Ha, gel ben gel.
Bunları da siz verirseniz.
Yok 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 ya.
Alparslan'ınki hangisi? Bu, bu abinin mi?
Bacı gel.
Ha.
Levent Bey
Oo, bin bakalım arabaya.
Dede getir.
Alparslan iki tane değil mi?
Hadi git.
Ha Bünyamin güzelmiş. İkiniz beraber binersiniz buna ha. Sana, sana da Sığmaz mı?
Sığmaz.
Git bakayım bir beraber bin bakayım. Sığarsınız. Kucağına al. Ha. Oo, tamam bak oldu işte.
Hem de biraz geniş.
Çok. Baksana.
Otur baba.
Güle güle oturun inşallah. Allah kaza bela vermesin. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin.
Geçin bakalım.
Sağ olun efendim.